Herkese merhaba. Bugün için güzel haberlerim var. Ama bir sonraki videomda cumartesi günü için çok güzel şeyler söyleyemeyeceğim. Bunu çok istemiyorum ama en azından uyarı anlamında bir sonraki videomda anlatıyor olacağım. Ama bugünü şöyle değerlendirebiliriz, kullanabiliriz. Özellikle şöyle cuma günü bizim için önemli olan bir gün. İstek, dilek, niyet, hayatımızda en kafamızın karışık olduğu ve iş olsun, sağlık olsun, işte eğitim olsun birçok anlamda çok ileriye yönelik öngörü yapamadığımız, bizim için en doğrusunun ne olacağı konusunda kafamızın da karışık olduğu bu süreçte gökyüzünde Jüpiter ve Venüs'ün çok güzel bir uyumu var. Bu demek oluyor ki Jüpiter büyük şans, bolluk, bereket, hayatımızda, haritamızda olduğu alanda olasılıkları arttıran ve şansı böyle gözümüze sokan bir gezegen. Venüs de daha küçük bir şans, daha böyle minik minik şansı, aşkı, sevgiyi anlatıyor. Ne yapabiliriz bugün? Biraz daha böyle aklı selim, biraz daha teslimiyette, biraz daha dua, zikir, niyet, artık oradaki inancınız neyse bizim için en doğru yolun ne olduğu konusunda işaret veya bugün için hayatımızda en geldiğimiz noktada kafamızı kurcalayan, böyle çıkış noktası aradığımız konulara biraz daha böyle dikkatli olabiliriz çünkü uyaranımız çok. Görüşürüz.